Merak edilen başka bir konuyla devam etmek isteriz.
Tabii ki, buyurun.
Aslında geçtiğimiz programlarda çokça bahsettik. E, mevsim yaz, e, güneş tam tepemizde, e, kavuruyor belki zaman zaman ama e, hangi saatlerde bizim için önemli ve bizim D vitamini almamız için hangi saat aralığında güneşe çıkmamız gerekiyor? Bu çok merak ediliyor mesela.
D vitamini güneşten almıyorsa D vitamini güneş sayesinde üretiyoruz.
Evet.
Ama bunun içinde güneş ışınlarının araştırmalar eski fikirleri üzerine bir çarpı attı. Yeni düşüncelerin, eski düşüncelerin yeni bir bilimsel gerçeği ortaya koydu. Güneş ışınları derinize ne kadar dik geliyorsa o saatlerde güneşlendiğiniz zaman daha çok cildinizdeki yedi epikolesterol D vitaminine dönüşme şansı yakalıyor. Yani saat on bir ile saat bir arası ya da saat on buçuk ile saat bir buçuk arası ya da on bir ile iki arası. üçten sonrasıyla ondan öncesi pek geçerli değil. Yani sabah saat ondan önce de güneşlenebiliyorsunuz ama daha az D vitamini üretirsiniz. Saat dörtten sonra da güneşlenebilirsiniz ama daha az D vitamini üretirsiniz. Güneşlenerek D vitamini üretmek yaz görevlerimizin en önemlilerinden birisi. Ancak bunu yaparken şuna dikkat etmemiz lazım. Güneş ışınlarının fazlası kesinlikle kanserojen, cilt kanseri yapıyor. Süre bu nedenle önemli. Ayrıca güneşte çıkmadan önce güzelce bir böyle yağlanıp elli koruyucu sürüp güneşlendiğiniz zaman da D vitamini üretemezsiniz. Peki ne yapacağız hocam? Saat benim yaptığım on bir ile bir arasında, en geç on bir ile iki arasında güneşlenme, güneşe çıkarken güneş yağı kullanmadan on beş dakika vücudunuzun ön yüzünü, on beş dakika vücudunuzun arka yüzünü mayoyla, bikiniyle neyse güneşlenerek güneşe takdim edeceksiniz. Güneşte sizin cildinizdeki birikmiş olan hazır öncü madde yedi epikolesterolü D vitaminine dönüştürecek. Bu süreyi on beş on beşten fazla uzatmanız lazım değil, maksimum yirmi yirmi. Daha fazlası cildinizdeki hücrelerde D N A kırılmalarına ultraviyole ışınların etkisiyle ve kanserin tohumlarının, cilt kanserinin atılmasına yol açacak. Sonra ne yapacaksınız? Sonra gidip bir güzel sabunlanıp, keselenip tekrar güneş yağı sürmeyeceksiniz. Çünkü o ürettiğiniz D vitamini cildinizin dışına yağla salgılanıp tekrar emilecek. Sonra güneş kreminizi güzelce efendi efendi yüzünüze, cildinize süreceksiniz. Ve sürdüğünüz bu güneş koruyucu krem yirmi dakika, otuz dakika kaldıktan sonra cildinize, ondan sonra güneşleneceksiniz ki güneş ışınlarının kanser yapıcı etkilerinden korunabilin bir miktarda yine D vitamini üretmeye devam edin. İşin özeti bu.
Hı hı.
Burada yaptığımız temel hata şu, bir hatada. Güneşlendikten sonra kremsiz gidip duş aldığınız zaman, özellikle sabunlandığınız zaman o ürettiğiniz D vitamini cildiniz üzerinden akıp gidiyor. O nedenle asla ve asla bir iki saat geçmeden onu sabunlayarak uzaklaştırmamak, hele hele keselenmek gibi bir yanlışı yapmamak durumunda olmanız gerekiyor. Bir noktayı daha söyleyeyim.
Lütfen.
Ya ben güneşleniyorum ama ben işte bu cilt lekemden korkuyorum, güneşe çıkmak istemiyorum, cildimin hasar görmek istemiyorum, D vitamini alsam olur mu? Olur.
Ama şunu bilelim. Güneşlenerek ürettiğimiz D vitamini sülfatlı bir D vitamini. Yani hem suda eriyen hem yağda eriyen, yani vücudumuzun yağlı ve sulu dokularında eşsiz bir şekilde yayılabilen D vitamini. Hazır aldığımız D vitamini ise sadece yağda eriyen D vitamini. Yani vücudumuzun sulu kısımlarında pek mahareti değil. Bu nedenle güneşte kendi cildimizin ürettiği D vitamini sentetik veya yapay hazır D vitaminlerinden çok daha değerli.
Evet, şimdi konudan konuya atlayacağım ama merak edilen birçok soru var.
Buyurun. Tabii ki.
Onlara değinmek istiyorum. En son yazılarınızdan birinde eğer göbek varsa kalbiniz hastadır diye bir manşet atmışsınız. Bunu merak ediyoruz.
Evet.
Osman Hocam neyi öneriyor şimdi bize?
Kesin, kesin hastadır. Çünkü göbeğiniz varsa iç yağınız var demektir. İç yağınız varsa vücudunuz iltihap üretiyor demektir. Yani interlökinleri üretiyor demektir. İnterlökin sekizi, T N F alfayı bir sürü interlökin üretiyor demektir. İnterlökini yani inflamatuar molekülleri, iltihap yapan molekülleri üreten bir göbek varsa sizde bu inflamasyondan damar duvarı da nasibini alır. Bu bir numaralı neden. İki numaralı neden, göbeğiniz varsa insülin direnciniz var demektir. yüzde doksan beş ihtimal, yüzde doksan yedi ihtimal. Eğer insülin direnciniz varsa, insülin direnciniz var demek, ürik asidiniz yüksek, iyi kolesterolünüz az, kötü kolesterolünüz fazla, H D L kolesterolünüz iyisi az, L D L kolesterolünüz kötüsü fazla ve trigliseritiniz yüksek demektir. Bu koşullarda damar duvarınızda plak oluşmaması, pıhtı oluşmaması mümkün değil. Kalp damarlarınızda, beyin damarlarınızda, boynunuzdaki karotid arterler dediğimiz şah damarlarınızda ve diğer damarlarınızda plak oluşur. Ayrıca eğer göbeğiniz varsa pıhtı oluşturan, kanın pıhtılaşma süreçlerini aktive eden sistemlerin tamamı devreye girer. Çünkü karaciğer zaten pıhtılaşma faktörlerinin dengesini sağlamada son derece önemli bir organ. Karaciğeriniz yağlıysa karaciğeriniz bu görevini de, denge görevini de yürütemez. Dolayısıyla göbeğiniz varsa o muhtemelen göbeğin size damar hastalığı olarak geleceğinden, kalp hastalığı olarak geleceğinden, sadece kalp hastalığı olarak da değil, Alzheimer olarak hatta zaman içinde geleceğinden en ufak bir kuşkunuz olmasın.
Peki kaç santim olması gerekiyor? Yani belirlenen ölçüler ve sağlıklı olan ölçü nedir bel çevresinde?
İdeali kadınlar için seksenin, erkekler için doksanın altı. Ama kadınlar için seksen dört üst sınır, seksen beş üst sınır. Erkekler için de doksan dört doksan beş, hadi biraz daha izin verdik diyelim, altmış yaşından sonra yüz üst sınır. Yani bir erkekte kadın için doksan, kadın için doksan, erkekte yüz geçmişse kolay gelsin. Acilen doktora gidin. Hiç beklemeyin. Eğer seksen beş ise ben bunu kendi kendime çözerim. Osman Hoca anlattı, bu belalı bir işmiş deyin kadınsanız veya erkekseniz doksanı geçmişse kendi kendime çözerim deyip hemen bir beslenme ve aktivite işine girişin. Yapacağınız şey gayet basit, bir cümleden ibaret. Yediklerinizi yarıya indirin, yaptıklarınızı iki katına çıkarın. Yani beş bin adım atıyorsanız on bin adım atın.
iki bin beş yüz kalori tüketiyorsanız bin sekiz yüze bin yedi yüze indirin, o göbek gider.
Göbek gider, bel çevresi de gider.
Küçülür. O gidince inflamasyon yani iltihap yapan maddeleri üretmez vücudunuz. Hı hı. Dolayısıyla inflammaging dediğimiz inflamasyona, iltihaba bağlı yaşlanma süreçlerini damarlarınızdaki plak ve pıhtılar dahil hepsini durdurma şansı yakalarsınız.
Evet, evet, şimdi yürüyüş dediniz, beş bin ise on bin adım atın dediniz. Göbek ve bel çevresindeki yağlar her zaman hepimizin sorunu ama neler yapabiliriz?
Evet.
En azından o tarafa yönelik bir beslenme ya da daha fazla hareket mi yapmak gerekiyor?
Bir kere yapmanız gereken şey kalorileri azaltmak, iki öğün beslenmeye geçmek, homidi gırtlak yemeği bırakıp ihtiyacınız kadar yemek, yerken de seçimi yapmak. Çünkü göbeğiniz varsa biraz önce söylediğim gibi yüzde doksan üstünde bir ihtimalle insülin direnciniz var. O zaman sizin şekerle, nişastayla, unla, aşırı meyveyle, meyvelerin sularıyla özellikle, yapma ve çakma meyve suyları zaten var da ilave olarak normal meyve suyuyla dahi ilişkinizi kesmeniz, günde bir porsiyon meyveyle yetinmeniz, sebze ağırlıklı, protein ağırlıklı bir beslenme planı yapmanız işi halleder. Bu birincisi. İkincisi egzersiz. Egzersiz için en ideali sabah kalkınca bir otuz dakika tempolu yürüyüş yapmak. kırk beş yaparsanız eyvallah, bir saat yaparsanız aferin size. İki, akşam yemeğinden sonra özellikle yaz aylarında yemekten otuz dakika sonra Osman Hoca'nın otuz otuz modelini geliştirin. Yani hatta o otuz otuz modeli dört çarpı otuza çıkardık şimdi. Yani her lokmayı otuz kere çiğneyin. otuz dakikadan önce sofradan kalkmayın. Sofradan kalktıktan otuz dakika sonra otuz dakika süreyle tempolu yürüyün.
Şimdi sizin mottolarınızdan birisi aslında e, göbek büyüdükçe hafıza küçülür e, dersiniz siz, beyin küçülür.
Beyin küçülür. Beyin direkt küçülür.
E, aslında bu iç yağlanmanın beyinle nasıl bir koordinasyonu var? Bunu da merak ediyoruz açıkçası.
Şimdi karnınızdaki yağ çoğaldıkça karnınızdaki endokrin organ gibi hareket eden, bir hormon üreten, bir molekül üreten organ gibi hareket eden meze-, me-, mezenter yapılanması iltihap yapıcı, biraz önce söylediğim molekülleri devreye sokuyor. İnflamasyon üretici. O moleküller beyninizdeki glial hücrelerde de inflamasyona yol açıyor. Glial hücreler ne hocam? Bizim beynimizde düşünen, düşünme, bellek süreçlerimizi yöneten nöronlarımız var. seksen milyar civarında nöronumuz var. Bu nöronlar birbirleriyle trilyonlarca bağlantı kurarak, haberleşerek bizim bu belleğimizi, günlük faaliyetlerimizi yürütmemizi sağlıyor. Ama bu nöronların yaptıkları işler sonrasında ürettikleri atıkları temizleyen, o nöronlara gerekli enerji desteğini veren bir destek hücre grubu daha var. Glial hücre diyoruz bunlara. Bu glial hücreler eğer bu göbeğinizin salgıladığı iltihaplarla kirlenirse, yorulursa, mitokondriyal yorgunluğa girerlerse ne nöronların ürettiği toksinleri temizleme şansı bulabilirsiniz, ne de nöronlara gerekli enerjiyi üretmek, yardımcı olmak şansı yakalayabilirsiniz. Dolayısıyla ne kadar çok göbeğiniz varsa o kadar çok beyninizde iltihaba açıksınız demektir. Bir başka yol, önemli konuda beyninizde de insülin direncine bağlı şeker açlığı başlar. Beynin dayanamadığı tek şey şeker açlığıdır. İnsülin direnci beyinde Alzheimer'ın tetiklenmesinin bir numaralı nedenlerinden birisidir. Zaten bir grup çıktı birkaç yıl önce. Biz bu Alzheimer hastalığını tip üç diyabet diyelim, yani üçüncü tip şeker hastalığı diyelim teklifi yaptı. Bana göre haksız değiller ama gereksiz. Çünkü Alzheimer bilinci oluşmuş bir toplumda yeni bir isimle toplumun o bilincini törpülemenin bir anlamı yok.
Evet, yağlanmanın tabii tehlikeli olduğunu hep söylüyorsunuz. Bir de bir başka yağlanma da karaciğer yağlanması. Bu da hep siz söylersiniz aslında pıhtıyı tetikler diyorsunuz.
Evet. Doğru. Yani, yani biraz önce de anlattım.
Bunun için nasıl bir önlem alacağız?
Karaciğeriniz yağlıysa kalbiniz hastadır. Esası pıhtıyı tetiklemek. Şimdi karaciğer pek çok mekanizmayla, pıhtılaşma sistemiyle konuşan bir organ. Aslında pek çok görevi var. Bir görevi de bu. Hatta pıhtılaşma sisteminin ötesinde karaciğeriniz yedek kan hücresi üretme organınız. Yani herhangi bir sebeple kemik iliğiniz devre dışı kalırsa iki tane organınız devreye giriyor. Bir, dalağınız, iki karaciğeriniz. Bunlar aslında yapı, yapısal olarak kan üretici kök hücrelere sahip olan organlarımız. Dolayısıyla siz karaciğeri yağlandırıp karaciğeri yağ içinde kıvrandırmaya başladığınız zaman sadece yorgun düşmezsiniz. Sadece çamur safra yapıp çamur safra kesesi veya safra kesesi taşıyla uğraşır olmazsınız. Aynı zamanda karaciğeriniz yağlıysa emin olun ki belleğiniz tehlikededir, emin olun ki kalbiniz tehlikededir, emin olun ki pıhtılaşma, pıhtı atma riskiniz beklenenden daha yüksektir. Son bir araştırmada çok net ve açık gördük. Karaciğeri ikinci derecenin üstünde yağlı olan kişilerde hem kalp krizi geçirme riski hem Alzheimer yakalanma riski neredeyse yüzde kırkın üzerindeki rakamlarla artıyor.
Peki, yine çok güzel bilgiler öğreniyoruz. Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz efendim.